Selam arkadaşlar. Şimdi size ben birkaç şeyden bahsedeceğim. Bir ürünle tanıştım. Bir arkadaşım aracılığıyla, teşekkür ediyorum ona buradan. <laughs> Ben de başta sizin gibi ön yargılıydım. Bir kağıt parçası, bir bant bana ne etki edebilir ki, ne işe yarayabilir ki diye ön yargılı davrandım. Bilenler bilir, ben 2,5 sene önce, 2,5-3 sene önce rahim ağzı kanseri teşhisi konuldu. Ve ben ameliyat olduktan sonra hiçbir şeyim düzenli gitmemişti. 2 aydır düzenli kullanıyorum ve çok güzel sonuçlar aldım. Son tahlilim temiz çıktı. Tabii ki asıl önemli olan benim için Ocak'taki testim. Ama bu ürünle tanıştığımdan beri canım canım her şeyim normal. Ama benim için asıl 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 bomba olan, bebeğim olan ürün. Çünkü ben çok aşırı ileri derece migren hastasıyım. Haftada 2-3 mutlaka ilaç içerim, migren ilacı. İlaç içmeme rağmen hastaneye gidip iğne, serum mutlaka vurulmam lazım. Çünkü başka türlü o atak tuttuğu zaman asla geçmiyor ağrım. Yani bir kağıt parçası ne işe yarayabilir demiştim ama çok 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 işe yarıyormuş. 1,5 aydır da bunu kullanıyorum düzenli. Enseme ve buralarıma yapıştırıyorum. Migrenim tutmuyor, atak asla gelmiyor. Başım ağrıyacağını anladığım an yapıştırıyorum ve tamamen ağrımı kesiyor. Sabah normal bir şekilde uyanıyorum. Yani şu an bana deseniz ki benim bundan içinde bir tane kalmış olsa, üstüne para teklif etseniz ve sen bir sonraki gelen kargoda ürünü kullanırsın deseniz bunu size vermem. Çünkü bu benim hayatımın en gözde şeyi oldu. Bu olmadan yaşayamıyorum gibi bir şey. Çünkü migren yaşayanlar bilir. Bütün hayatının akışını değiştiriyor. Yani çok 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 kötü bir şey. Allah düşmanıma vermesin. Ama o kadar memnunum ki size de tavsiye etmek istedim. Zaten ben bu işe memnun kaldığım için girdim. Önce kendim kullandım. Tabii ki sadece migren için değil, bel, boyun fıtığı ağrılarına falan da çok iyi geliyor. Ama benim öyle bir sıkıntılarım olmadığı için deneyimlediğim kısmını şu an size anlatıyorum. Canım benim.